Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar arkadaşlar. yirmi dört Haziran iki bin yirmi beş tarihinden Kocaeli Başiskele'den yüz yirmi metrekare çelik villa projemizden sizleri bir kere daha selamlamış olduktan sonra bütün tantana, bütün mücadele bunun içinde deyip şu boya yüzeyleriyle alakalı kısaca bir video çekelim istedim. Saatlerimiz de hayli ilerledi malum. Bilal abi de camın üstündeki naylon bir miktar açılmış kendi kendine. Onu tekrar yerine yapıştırıyor. Şimdi biz bugün merdivenci geleceği için kuvvetle muhtemel yarın, belki yarından sonra gelebilirler diye buraların kestirmelerini, stropiyerlerini, boyalarını hallettik. Renklerin uyumu çok güzel. Kum beyazı rengimiz. Siz buradan tam algılayamıyor olabilirsiniz. Ancak benim göstermek istediğim başkaca bir şey şu hatların düzgünlüğü, yukarıdaki stropiyerlerin buradan ta buralardan, yani yaklaşık şu an altı metre bir yüksekliğe doğru bakıyoruz merdiven başında. Şöyle şu güzellikleri, şu boyanın düzgünlüğünü, şu hatların sizlerle paylaşalım istedik. Çok emek var. Hakikaten bütün tantana bunun içinde diyebiliyoruz. Bu kısım merdivenle alakalı olmadığı için sonraya bıraktık. Devam edeceğiz tabii ki de. Ancak ben aşağıda bir miktar yine boyama, kestirme yaptım. Çok güzel, boyalarımızın rengi çok güzel tuttu. Hatlar çok düzgün, çok şükür. Yani elimizden geleni yaptık. Çok güzel zımpara yaptık. Ne bileyim, şu bantları da sökünce bu camların kenarlarını da tertemiz çıkarmış olacağız. Hiç boya bulaştırmamış olacağız. O da bir artı olarak. Aydınlatma lambası da bu ortaya takılacak tam. Çünkü hem köye hem kasabaya faydası olsun diye ortaladık onu. Yani merdivenin hem bu tarafına hem de bu taraftaki kısmına faydası olsun diye. İkinci önceliğimiz mutfak tarafı. Onun da zımparalarını, ince işlerini bitirdik. Bu kısmında sabah boyanması sürecini gerçekleştireceğiz. Yarın mutfakçı gelecekmiş. Arkadaşlar yani öyle yoğun bir hafta olacak ki aslında. Şimdi bu fırtına öncesi sessizlik bize biraz avans gibi olmuş oldu. Boya yapabilmemiz açısından. Tabii ki bazı şeyleri biz öteledik ancak Şu mutfak takılsa biz de aradaki seramiğini takacağız. Sonra buraların boyaları tamamen bittiğinde yarın birinci önceliğimiz yine salon olacak tabii ki de. Merdiven, banyolar, salon, bir de İbrahim abinin odası. Böyle alt kestirmeleri de yaptım. Üst tavanın da boyanması süreci tamamlandı. Belki bir kat daha geçebilirim. Çünkü alçıpan yüzeyleri olduğu için astar falan fazla dinlemiyor bu işler. Hatta şöyle astarlanmış yüzeyi de göstereyim size. Şeffaf bir astar getirdiler bize. Biz sürdük. Bir hakikaten şöyle parlak bir zemin, yani alçı yüzeyi, bir de bu alçıpan yüzeyini aynı malzemeyle kaplamış gibi olduk. Boya yapınca da muamele aynı olacak. Yani verdiği parlaklık, verdiği matlık gibi gayet güzel bir çalışma yürüterek boya, evimizin boyanması sürecini de gayet güzel bir şekilde devam ettiriyoruz. Son haftamız Allah kısmet ederse artık kestirmeler, boyalar, bugün Hasan abinin de telefonda dediği gibi yani bu <laughs> ayrılığın ayak sesleri gibi geliyor. Hasan abi de üzülüyor bizi gidecek diye. Biz de üzülüyoruz tabii ki de, ancak bizim devam etmemiz lazım. Onların da gelip evlerine oturabilmeleri lazım. İstedikleri gibi kullanabilmeleri lazım. Sabrediyorlar, bekliyorlar. Evet, bugünkü boya işlemlerimiz, uğraşlarımız sizlerin de malumu oldu. Biraz geç olmasına rağmen ancak şu hatlara, şu merdiven çıkışındaki rahatlığa, yüksekliğe, ferahlığa inanın siz de olsaydınız bayılırdınız şu boyanın güzelliğine. Ne diyeyim, Allah güle güle kullanmak, böyle ferah ferah inip çıkmak nasip etsin kullanacak olan insanlara. Biz elimizden geleni yapacağız tabii ki de. Onlara da kullanmak düşecek. Belki bizleri anarlar, düşünürler, dua ederler bizler için. Hayırlı akşamlar diliyorum. Ne diyelim, Allah'a emanet olun. Kalınız sağlıcakla.